Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Özge Gürel'den yepyeni haber ve bilgiler getirdim. Arkadaşlar, aldığımız bilgilere göre Özge Gürel Azerbaycan'da. Azerbaycan'ın Gence şehrinde muhteşem bir film çekimi yapılıyor. Filmin çekimleri birkaç gün önce başladı. İşte arkadaşlar, Türkiye'li güzel oyuncumuz Özge Gürel Gence şehrinde muhteşem bir filme imza atacak ve başrol paylaşacak. Azerbaycan'ın Vatan Savaşı'na ait olan filmde filmin ismi 44 olacak ve film çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Güzeller güzeli oyuncumuz çekilişten birçok fotoğraf ve videoları paylaştı. İşte sizler için Gence şehrinden olan bu güzel görüntüleri ben de hemen yayınlamak istedim. Onu da belirtelim ki eşi Serkan Çayoğlu Özge Gürel'i yalnız bırakmadı ve birlikte hem Bakü'de hem Gence'de gidip geliyorlar. İşte sizler için ben de bu yepyeni görüntüleri hemen yayınlamak istedim. Herkes sabırsızlıkla filmi bekliyor. Bakalım nasıl bir film ortaya çıkacak. Özge Gürel'in vatandaşlarla olan samimi görüntüleri de beğeni topladı. Herkesle fotoğraf çektirdi. Hiç kimsenin kalbini kırmadı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.